Kahramanmaraş'ın Merkez Onikişubat ve Dulkadiroğlu ilçesinde 56 saatlik kısıtlama öncesi yoğunluk oluştu.
56 saatlik sokağa çıkma kısıtlamasına sayılı saatler kaldı. Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesindeyiz. Vatandaşlar hem trafikte hem de birçok alışveriş yerlerinde yoğunluk oluşturmaya başladı. İhtiyaçlarını gideriyorlar. Ben 12 Şubat ilçesinden bilgileri aktardım. Şimdi Dulkadiroğlu ilçesinde olan muhabir arkadaşım Emre Ataca sözü bırakacağım. Evet Emre, Dulkadiroğlu'nda neler yaşanıyor?
Evet Murat Baltacı, senin de söylemiş olduğun gibi Dulkadiroğlu ilçesinde de yoğunluk oluşmaya başladı. Kısıtlamaya saatler kala vatandaşlar belirli noktalarda araçlarla birlikte yoğunluk oluşturmaya devam ediyor.
Vatandaşlar semt pazarlarında, caddelerde ve sokaklarda kısıtlama öncesi ihtiyaçlarını gidermek için yoğunluk oluşturdu.
Cuma günleri yani. İhtiyaç ne varsa cuma günleri hallediyor. Yani pazar günü yeter mi ola diye düşünüyorum kendi kendime yani sadece pazar olsa. Cumartesi de serbest olsa diye düşünüyorum.
Kısıtlamaya kalmamak için telaş saran Kahramanmaraş halkı sokakları doldurdu.
Alıyoruz. Dünden bugünden itibaren almış oluyoruz yani. Herhangi bir eksiklik bırakmıyoruz. Cumartesi pazara dikkat etmek için. Başka bir şey yok.